Mersin'de saldırı oldu. Yok saldıranlar şunlardı bunlardı, işte gazeteciydi,
Ben Çağdaş Şener Tuna. Videoya hoş geldiniz.
şuydu buydu, bütün hikayeler döndü dolaştı. Ondan sonra bizim İçişleri Bakanımız çıktı, dedi ki bu dedi paramotorla on üç saat uçuş yapıp Tarsus'a gelmişti. Bak özrü kabahatinden büyük. on üç saat havada bir şey uçuyor, devletin bundan haberi yok. Ulan hayırdır, bir gece ansızın mı geldi, ne oldu? Nasıl bir zihniyet ya? Bunu da açık açık konuşuyorsun. Sonra dedim ki herhalde bunların havada uçan bir şeye devletin müdahale etmemesi mümkün değil. Bak drone vardır, drone. Drone uçurur, on dakika sonra gelir müdahale eder. on üç saat paramotor uçmuş, Tarsus'a kadar gelmiş. Buna müdahale edilmemesinin ben hiçbir açıklayıcı sebebini bulamadım. Herhalde dedim içinde para geçiyor da bunlar para geliyor zannettiler. Yani bir de bizim hemşerimiz olacak. Ya utandım ya, utandım. Bakın böyle insanlar bizi yönetiyor. Bu yönetimi değiştirecek miyiz bu seçim? Evet. Harbiden değiştirecek miyiz? Tamam. Önce bunları bir değiştirelim, sonrasını halledeceğiz. Kendime dair en büyük umudum bu insanların beni yönetmemesi. Bizim ülkeyi yönetmemiz bile benim için ikinci sırada geliyor. Bak samimi söylüyorum. Artık yeter ya. Önümüzdeki ilk seçim bu işi düzelteceğiz. Ekonomi düzeltmesini istiyorsak bunlardan kurtulmamız lazım. Dostça, kardeşçe yaşamak istiyorsak bunlardan kurtulmamız lazım. Aksi halde bu insanlar önümüzde yaşanacak bir Türkiye bırakmayacak.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.